Merhabalar hanımlar, İğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Maraş tülbentine çok yakışacak, çok çok farklı ve çok gösterişli, çok da seveceğinizi düşündüğüm bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi ben modelimizi Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. Ee, kristal kesme boncuklarım var. Onları kullanacağım. Maraş tülbentine çok yakışıyorlar. Sizler isterseniz kristal görünümlü şöyle ipe dizili kum boncuklardan da kullanabilirsiniz. Ben kristal kesme boncuk kullanmayı tercih ettim ama sizler bunlardan da kullanabilirsiniz. Eğer Maraş tülbenti bulamıyorsanız normal tülbente, normal yazmalarınıza da hatta namaz kreplerinizde de bu oyayı uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız. Oyamızın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını geçtim. Zürafa üzerine bir sıra sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Sizler dilerseniz direkt zürafa üzerine de oyayı yapabilirsiniz. Boncuklu oyalar da gerçekten güzel duruyor. Bu arada parmağıma sardığım bandı soruyorsunuz. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Ee, boncuk alımım çok pratik oluyor. Benim parmağımdaki elektrik bandı, sizler isterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Bu elektrik bandını nalburlarda ya da kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Şimdi dört tane zürafa yapacağım. İpimi ilk zürafaya düğümledim. dört tane zürafamı yapıyorum. Evet, dört tane zürafayı yaptım. Şimdi ipimi başa uzatıyorum. Tam boyu uzatıyorum. Kenarda böyle artma olmasın. Tekrar zürafa yapıyorum. Piramit yapacağım. dört, üç, iki, bir olarak. Şöyle ipinizi uzatırken mümkün olduğu kadar tam boy uzatmaya çalışın. Böylece oyamız daha güzel duracaktır.
Tekrar ipimi geri uzattım ve son kalan bir zürafayı da yapıyorum. En tepeye ipimi sabitliyorum. Ya da ipimi en tepeye sabitlemeden böyle küçük küçük zürafalarla aşağı ineceğim. İpimi hiç kesmiyorum. Sizler isterseniz bu oyayı normal tülbentlerinize de yapabilirsiniz. Normal yazmaları da yapabilirsiniz. Son zürafaya kadar indim. İpimi şöyle bir tane zürafaya uzatıyorum. Ve şöyle bir tane daha zürafa yapıyorum. Tekrar zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Ee, şu pırpırların boyu bakın dağımızın şuradaki e, zürafasına denk gelirse çok iyi olur. Şöyle çektiğimiz zaman burada yuvalar yapacağız üzerine. Böyle bir denk gelmesi gerekiyor. Çok fazla uzun olmasın. İpimi yanındaki zürafaya uzattım. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi tekrar dörtlü piramit yapacağım. Dört tane zürafa yapacağım. İpimi geri uzatacağım. Ve tekrar e, dört üç iki bir olarak piramidi bitireceğim. Tekrar ipimi kesmeden aşağı ineceğim. Yani şuradaki piramitte yaptığımın aynısını şu anda e, buraya da uygulayacağım. Şimdi buraya indiğim zürafayı saymıyorum. Şunu saymıyorum. dört tane zürafayı yaptım. Şöyle ipimi geri uzatıyorum. Tam boy. Yani şu piramidin aynısını buraya yapacağım. Tekrar ineceğim. Tekrar şöyle üç tane filiz yapacağım. Tekrar piramit yapacağım. Tekrar filiz yapacağım. Şimdi ben kamera arkasında birkaç tane böyle ilerletip tekrar geleyim. Evet, ben oyamızın bu sırasını ilerlettim. Bakın böyle küçük piramitler ve yanına şöyle üçlü filizler yaptım, ilerlettim. Şimdi yaptığım bu piramidin en tepesine ipimi böyle sabitliyorum. Daha sonra yaptığım ilk filizin şöyle tepesine ipimi uzatarak gevşek olmayacak bir tane yuva yapıyorum. Bakın gevşek olmasın, çekme de yapmasın. Üzerine zürafalar yapacağım.
Ve şuradaki filizlerin üzerine de aynı şekilde zürafa boyunda böyle zürafa yapıyorum. Bunlar e, küçük olması önemli değil. Yani küçük olması gerekiyor daha doğrusu. Buradan da diğer e, piramidin tepesine ipimi uzatıyorum ve buradan da yaptığım filizin böyle üzerine ipimi uzatıyorum ve diğer filizin tepesine ipimi uzattım. Aynı şekilde böyle bu sırayı böyle yuvalarla geçireceğim. Buradan tekrar piramidin tepesine geldim. Şimdi böyle bir görüntümüz oldu. Ben şimdi bu sırayı böyle yuvalarla geçeyim. Daha sonra tekrar geleyim. Evet, ben yuvaları geçtim. İpimi de iğneme aldım. Şimdi tekrar şuradaki en tepeye ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Yuvanın içerisine zürafa yapıyorum. üç tane zürafa yapacağım. Birincisini yaptım. Çok fazla küçük olmasın zürafalarımız. iki ve üç. Bakın böyle üç tane zürafayı yaptım. Buradaki zürafanın tepesine de ipimi sabitliyorum. Şimdi geldim büyük yuvanın içine. Burada, buraya da iki ya da üç tane şöyle zürafayı yerleştireceğim. Ya yedi ya da sekiz tane zürafa olması gerekiyor. Şöyle e, buraya tekrar piramit yapacağım. yedi ya da sekiz tane olması gerekiyor. Bir sayalım. iki, dört, altı, yedi tane olmuş. Ve şöyle bir tane daha yanına yapıyorum. sekiz tane olsun. Şimdi bu tarafı böyle şu zürafanın tepesine tam boy ipimi uzattım. Burada herhangi bir mesafe bırakmadım. Dilerseniz yazmayı çevireyim. Buraya piramit yapacağım. Şimdi bu zürafaların üzerinden böyle geçeceğim.
Şöyle elimle düzelttim. Şimdi yazmamı tekrar çeviriyorum. Kenara bir tane boncuk alacağım. Bir tane boncuğu aldım. Ve böyle çok fazla geniş olmayacak bir tane filiz yapıyorum. Bakın çok fazla gergin de olmasın, çok gevşek de olmasın. Boncuklu bir tane filiz yaptım en kenara. Şimdi piramidimizi yaparken şu taraftaki filizlere her zaman boncuk alacağız. Ama bu tarafa filiz yapmayacağız. Böyle devam ediyorum. Tekrar geri döndüm. Bakın son zürafanın tepesine ipimi sabitledim. Yazmayı çeviriyorum. Tekrar zürafalar yapacağım. Son zürafayı da yaptım. Tekrar kenara bir tane boncuk alarak geri dönüyorum. Geri kalan zürafaları da aynı şekilde yapacağım. Ee, bu tarafa boncuk almadan ilerleyeceğim ve bu tarafa boncuk alarak ilerleyeceğim. Dilerseniz ben bu piramidi bitireyim, daha sonra geleyim. Videom çok fazla uzamasın. Evet, ben piramidi bitirdim. Şurayı düzelteyim, biraz kaymış. Piramidimizi bitirdim. Çok da güzel oldu. Şimdi en tepeden aşağı doğru boncuk alarak ineceğim. Bir tane boncuğu aldım. Şöyle şu kutucuğa ipimi uzatıyorum. Çok güzel bir model gerçekten. Maraş tülbentine de ayrı yakıştı. Şimdi bir tane boşluk bırakıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum.
Tekrar bir boşluk bırakıyorum. Ve tekrar bir boncuk alıyorum. Böyle aşağı iniyorum. Boncukları ala ala. Böyle bir görüntümüz oldu. Gerçekten çok tatlı. Şimdi en sondakine de ipimi sabitledim. Ve yuvaya iniyorum. Yanındaki yuvaya iniyorum. Yine aynı şekilde şöyle araya bir tane minik zürafa boş bırakıyorum. Daha sonra devam edeceğim. Şimdi diğer piramidimizin alt kısmını başlıyorum. Şimdi bir yuvanın içerisine üç ya da iki tane zürafa yerleştiriyorum. Zürafa boyuna göre bu e, değişebilir. Benim maraş ipi biraz ince olduğu için ben ufak yaptım. Arada böyle sayı eksiltmesi yapabilirim. yedi ya da sekiz tane, altı tane de olabilir. Sizlerin e, el işçiliğine göre bu sayı değişebilir tabii ki. Bu piramidin sayısı tamamen sizin el işçiliğinize göre değişebilir. Şuradaki yuvanın büyüklüğüne göre değişebilir. Çok fazla iç içe girmesin. iki, dört, altı, yedi. Evet, bu yedi tane yaptık. Ben buradaki zürafayı böyle boş bırakacağım. Çok fazla birbirine yanaşmasın diye. Şimdi bu tarafa yine boncuk almadan ilerleyeceğim. Ee, ve diğer tarafa boncuk alarak ilerleyeceğim. İpimi geri zürafaya düğümledim. Ve devam edeceğim. Şimdi bu piramide yaptığımın aynısını yapacağım. Bu kenara boncuk almadım. İlerleyeceğim. Bu kenara boncuk alacağım. Bu aradaki küçük bir zürafayı da yapmayacağım. Orada boş kalacak. Şu sıramı tamamlayayım. Evet. Yazmamı çevirmedim. Böyle tersine gidiyorum. Sizler de böyle gidebiliyorsanız yazmayı çevirmeden yapabilirsiniz. Şimdi zürafaları yaptım. Kenara boncuk alıyorum. Tıpkı bunda yaptığımın aynısını yapıyorum. Şimdi dilerseniz ben bunu kamera arkasına ilerleteyim. Daha sonra geleyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli ve zarif bir oya oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte ve Maraş ipiyle, Maraş biraz daha oyalıyor. İki kenar yüz liraya ya da yüz on liraya yapabilirsiniz. Ee, yan yana olduğu için bayağı bir el oyalıyor. Şöyle alt piramitler önce yapılıyor. Daha sonra üst piramitler. Güzel bir oya oldu. Ben beğendim. Şöyle tülbentin üzerinde de size göstereyim.
Çok zarif bir oya oldu. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.